Herkese merhaba. Şimdi size kanser meyvesini tanıtacağım. Ee, bunu kendim Kuala Lumpur'dan aldım. İlk aldığım zaman avokado gibi çok sert bir meyveydi. Tek farkı dışında gördüğünüz gibi böyle dikensi bir tabakası var. Hatta evde kendi kendine olgunlaşmasını bekledik. Bu meyve internetten de girip kanser meyvesi yazdığınız zaman zaten faydalarını göreceksiniz. Birçok kanser türünün e, derdine deva olduğu söyleniliyor. Açıkçası hiç tatmadım. Nasıl bir meyve hiçbir fikrim yok. Ben de internetten gördüğüm kadarını biliyorum. İçerisinden çekirdek çıkması gerekiyor. Şimdi ilk kez keseceğim. E, tadına da ilk kez bakacağız. E, bunu sizinle paylaşmak istedim. Şimdi e, kesmeden önce son bir dış çevresini bir daha görmenizi isterim. Şekli bu şekilde. Hani yüz yuvarlak değil. Daha çok armut görünümlü. Ee, ama renk olarak avokado gibi. Ve dikenleri çok yumuşak, hani batmıyor. Kaktüs gibi değil. Ağaçta yetişiyor sanırsam. Bir deneyelim. Şimdi ortadan şöyle internette gördüğüm formunu size paylaşacağız. Hmm, şu şekilde. Evet. İçi böyle. Şu şekilde çekirdekleri var, siyah. Ve çok lifli bir meyveye benziyor. Ve yumuşak. İçindeki, ortasındaki çekirdek. Oh. Kokusu da güzel. Mango gibi kokuyor eğer denediyseniz. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir çekirdek çıktı ayrıyetten. Bunun bu taraflarında da sadece çekirdek şu kısımda var. Hmm. İlk alındığında çok sertti. Evde olgunlaştı bu. Ve ara ara çekirdekleri var. Şu şekilde. Yumuşak bir meyve. Yani çürük değil bu. Bu böyle yumuşak yeniliyormuş. Şimdi sizin için tadına şuradan mesela bir bakalım. Nasıl bir şeye benziyor. Hmm. Çok güzel, çok tatlı bir meyve. Türkiye'de zaten yok. İnternette siparişlerde de fiyatlar çok uçuk. Kurusuna falan dört yüz T L civarında bir para istiyorlar. Ama e, yenilmeyecek kıvamda değil. Bayağı tatlı. Hatta bu çok olgunlaşmış. Genellikle Brezilya'da, o yörelerde, o ülkelerde yetişiyor.
Ben Malezya, Endonezya oralardan alınabilir. Asıl ana vatanı orası bu meyvenin. Diğer parçası da bu şekilde. O kadar yumuşak ki aslında ortadan ikiye böldükten sonra aynı hmm, kabak tatlısı gibi bir yumuşaklığı var. Ve e, mango şeyinde, tadında. İnsanlar üzerinde kapsamlı bir teste tabi tutulmadığı, bilimsel bulgularla da desteklenmediği için kesin olmamakla birlikte e, kanser hücrelerinin büyümesini geciktiriyormuş. Guanabana olarak geçiyor. Ama zaten kanser meyvesi de yazıldığında guanabana diye de çıkıyor. Orijinal ismi guanabana. Böyle bir meyve. Yani bilmiyorum hani nasıl bir temin etme durumunuz olabilir ihtiyacınız halinde. Sadece fikir olsun. Ee, en azından böyle bir meyvenin varlığından haberdar olun diye paylaşmak istedim. Tarih boyu birçok hastalığın tedavisinde de kullanıldığını okudum internette. Ve e, hani Allah korusun başınıza gelmesin ama başınıza geldiği zaman zaten bu is- meyvenin ismini duyarsınız. İşte enfeksiyon, uçuk tedavisi, uyku bozukluğu, e, ateş, öksürüğe her şey iyi geliyormuş. Şimdilik videomuz bu kadar. Başka meyvelerle karşınıza belki tekrar gelebilirim. Eğer bu videoyu beğenip like atmayı unutmazsanız.